Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni bir P U B G Mobile videosu çekeceğim. Bakalım neler olacak. Bu arada uçak sahibiyim. İlk kez uçak sahibi oluyorum galiba oyunda. Neyse olsun. Aslında kötü bir şey değil ama iyi bir şey ama gerçekten nasıl oldum bilmiyorum. Oyuna hiç şey gelmedi. Genellikle yüz seviye Arap geliyor çünkü. Uçağımı çalıyor. Onun için. Neyse. Atladık, şimdi lootumuzu yapalım abi. Yeni çanta çıkarttım. Video öncesi. Yeni çanta çıkarttım. Şöyle dikenli mikenli bir şey. Yeşilli, dikenli, bilmem neli. Her şey var. M yirmi dört mü alsam? Hadi M yirmi dört oynayacağım bugün. Ama bayağı mermi atacağım. kırk mermi yeter ya. M yirmi dörtte çeker vururum, hiç sıkıntı yok. Haydi bakalım. Baş, güzel başlayabildik mi? Adam nerede? Gördüm. Lan eve girmiş. Ben vuramadım. Öyle bakayım bir. Aa, şurada biri var. Baygın, tamam, aldım onu. Ah be, koşmaya devam etse çok güzel ayarlamıştım aim'i onu. Tamam. Bir kişi daha indirdim. Ee, onu bir çekeyim. Tamam, onu da çektim. Tamam, güzel bir kilim oldu. Nereden yedim ben mermiyi? Şu aşağı ineceğim. Sıfır mermi. doksan beş mermiyle ne yapacağım ben? Bunda da yok mermi ama. Bombam böyle gider abi. Şöyle bir gönderdim bomba. Ee, nerede abi?
Bir can. Tamam. Bunda in. Bu da gitti, bir de gitti, bir de gitti. Tamam. Problem yok, problem yok. Sakin. Ee, dört kilimiz var. Güzel başladık oyuna. Böyle devam eder umarım arkadaşlar. Siz de aşağıdan videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu arada ben çantayı çok sevdim ya. Dikenli dikenli. Bir ara böyle bir çanta gelmişti ama çıkmamıştı bana. Şimdi çıktı. Vallahi. Ben de hiç geldiğini bilmiyordum. Çantanın geldiğini bilmiyordum. Rastgele kutu açarken geldi. Klasik sandıktan çıktı bana. Bakalım neler olacak. Abi kaskı ve yeleği üçlesek çok güzel olacak ama. Adam. Aşağı. Tamam, beşinci kilimizi de aldık buradan. Vurdum. Aha, silah sesi. Şunlara bir gidelim. Bir tane vurdum onu. Ah be, bir tane vurabildim oradakine. Biraz yakınlaşacağım oraya. Koş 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 abi. Adam sesi var sol, sol tarafta. Bana ne? Kardeşim oradan çık oradan. Aha. Oradan kilimi çaldım. İkinci kilim, ikinci kez çak, çaldığım kill oldu bu. dört x tak şu an. Ah bir de sıkabilsem. Hayır hayır hayır, çok az canı var. Göster. Hoppa, hadi bakayım. Yat. Tamamdır, tamam. Çok güzel. Evet arkadaşlar, vurduğum adamın kili de geldi az önce. Baydığım adamın orada M yirmi dörtle baydığım adamın da kili geldi. Şu anda sekiz killdeyiz. Bayağı iyi.
No, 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 no. Sakin sakin sakin. Tamamdır. Tamamdır abim. Yat aşağı. Tamam, o da baygın abi. Tamam, o da baygın. Tamam, çok iyiyiz. Tamam, bu gitti. Buradaki baygınım nerede? Buradaki baygınım. Kaçamazsın bir yere. Alan geldi. Ben bir alana doğru koşayım abi. Yoksa öleceğiz. Ölmeyiz. Çok vurmuyor alan da. Az sonra çok vurmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şu an alandan çıktım. Şurada bir canımı basacağım. Sıfıya çantam var mı? Yok. Şurada bir canımı basayım abi. Hızlıca devam edeceğiz. on bir kilimiz var. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Son kalanlar da takımdır diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Canımı doldurdum abi. Bir daha enerji patlatalım hadi. Tamamdır. Şarjörlerimizi değiştirelim. Devam ki. Şöyle bir evi kontrol edeyim. Evde biri var mı? Şöyle bir kontrol yok. Oo, üç seviye kask bulduk. Derken araba sesi var. Araba sesi şu ileri doğru gittiğini. La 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 la. Adam sesi. Orada biri var. Oy, animasyona girdim yanlışlıkla, ölüyorduk. Ölüyorduk abi. Yanlışlıkla animasyona girdim. Az olsun gidiyorduk. Sakin abi, gel. Çekeyim. Şimdi birinin nerede olduğunu biliyorum ama ikinci bilmiyorum abi. Aa, arabadalar. Onlar takım büyük ihtimal arkadaşlar. Abi şunları at, boş yerim kalsın yanımda. Şöyle yapayım.
Abi alan geldi, alan geldi abi. Yapma, yapma, yapma. Tamam, şu anda alandan yırttım ama umarım ölmem. Şu anda koşturuyorum arkadaşlar. Abi alana gireyim, vurma beni. Vallahi alandayım, vallahi alandayım. Şu anda şans eseri yaşıyorum arkadaşlar. Şans eseri yaşıyorum şu an. Abi ya, pozisyonum çok kötü oldu arkadaşlar. Ee, çok hatalı bir pozisyon alma yaptım. Burası iyi aslında ama alan olarak biraz hatalıyım. Alanı düşünemedim maalesef. Ve bunun yüzünden şu anda oyunu kaybetme riskimiz var. Şu taşa geçersem bu arada her şeyin rengi değişebilir. Bir dakika. Tamam, burası da olur, burası da olur. Alan burası. Çok güzel. Şu anda çok iyi noktadayım. Alana girdim. Son tepedeki kaldı abi büyük ihtimalle. Oyur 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 oyur. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Şu anda o alanda. Ben de alandayım. Tehlikeli saniyeler arkadaşlar. Önüne bomba attım. Abi. Aha aha aha. Orada. Oraya indi. Ben de şuraya geçersem abi. Alandayım şu anda. Rakibimin nerede olduğunu bilmiyorum. La burada. Şu anda alan yok abi. Face to face full. Yes! <sighs> Yanlış tarafa bakarak atladı. Ve galibiyeti aldık arkadaşlar. Şöyle abi heykelimizi de dikelim.
We are number one.
Budur abi. İşte budur. Çok güzel bir maçtı. Zafer dansımızı da yapıyoruz abi. Çok güzel bir maç. on üç kill. Winli bir maç. Efsane adeta. Efsane. Böyle heyecanlı maçlar çok güzel geçiyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye. Bye.